Aa, ama senin ne işin var burada Sevinç?
Bana yalan söylediniz. Ahlaksızlar. Mazhar burada değil mi?
Ya diyorsun ya. Hmm. Ne oluyor ya?
Aşkım, Mazhar, ya niye söylemedin bana hasta olduğunu? Ne işin var senin bu insanların evinde? Ha? Hem ben sensiz yaşayamam biliyorsun değil mi? Ben ölürüm sensiz ya. Sen beni öldürmek mi istiyorsun Mazhar?
Bismillah.
Ya çekilip gitsene sen ya. Seni buraya çağıran olmadı.
Aa, asıl sen çekil git tamam mı? Burada fazla olan birisi varsa o da sensin. Ben değilim.
Çok da. Bir kere senin gibi 10 tane daha nişanlısı var Mazhar'ın.
Ne diyor bu kız Mazhar ya? Ne 10 tane nişanlısı? Saçmalama artık. Kalk kalk gidiyoruz biz Mazhar.
Hiçbir yere gitmiyor, burada kalacak. Ayrıca senin gibi bir sürü var. Ama ben Mazhar'ın biriciğiyim, bir tanesiyim. Hem o hiçbir yere gitmek istemiyor.
Mazhar kalk dedim sana. Benimle gelecek.
Burada kalacak.
Geleceksin.
Kalacaksın.
Kalk Mazhar.
Yat Mazhar.
Kalk dedim.
Ya yat dedim, ateşini ölçeceğim, ağzını aç. Aç ağzını. Ateşini ölçeyim, belki yükselmiştir. Ya korkma tamam mı? Buradayım ben. Sana kitapta okurum istersen. Geçecek, korkma. Ya kusura bakma öyle korkuttum ama sayıklıyordun, havale geçireceksin diye çok korktum.
Uyandığımda seni görmek gerçekten çok güzel. Sahiden bak.
Ağzında derece varken konuşma. Zaten ne söylediğin de anlaşılmıyor. Bence zaten sen hiç konuşma. Nişanlı kişilik. Kim ya?
Açma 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 açma.
Aa, neden açmıyor?
İçimde kötü bir his var, açma açma ne olur açma bak.
Yok o senin içindeki his değil. Ateş ateş.
Ben açıyorum. Kim o?
Haluk ben.
Haluk abiymiş. Haluk abi.
Tamam. Hepsini tarttım da koydum. 3 kilo dediğim gibi bütün portakallar, narenciye falan. Aa, Sevinç bacım.
Ay ne korkuyorsun Haluk abi? Aman maşallah herkesler de buradaymış.
Yok ben yok. Ben vardım, ben gidiyorum. Zira benim işe geç kalmam lazım. Yani işe gitmem lazım. 3 kilo. Hepsini ben saydım da tarttım. Lazımam gittim. Oy.
Ay ne bakıyorsun Fahriye canım? Öcü görmüş gibi. Hem ben sadece bir şey konuşup gideceğim seninle.
Kargalar uyanmadan ne konuşacaksak yani anlamadım ben. Yezda seni öyle aniden görünce ben korktum ya. Korktum öyle aniden seni görünce orada. Şey yapınca.
Ben mümkünse eğer özel konuşmak istiyorum. Özel.
Özel.
Hı hı.
Özel gir içeri. Girebilirsin tabii. Ama salon çok dağınık, çok dağınık. Mutfakta konuşalım çünkü bu evin en kıymetli, en değerli yeri mutfak. En güzel, en samimi içten yeri mutfak. Mutfağa doğru yandan yandan böyle mutfağa doğru şey.
Ay canım Fahriyeciğim, yabancı mıyım ben? Tanıdığım ben sonuçta. Hem ben bütün gün böyle sandalyenin tepesinde mutfakta oturdum zaten. Sırtım, belim falan ağrıdı. O yüzden gerek yok.
Yok.
Salona geçelim. Biz rahat rahat otururuz orada.
Ha.
Hem ben fazla kalmayacağım Fahriyeciğim.
Dur ya, nereye gidiyorsun?
Aa, bu ne böyle?
Sakın yaklaşma! Karantina çadırı o. Yaklaşırsan yanarsın.
Ne? Ne çadırı, karantina mı? Nasıl yani?
Bizim bir kız arkadaşımız hastalandı. Onu oraya şey yaptık.
Evet.
Bulaşıcıydı ondan orada.
Kimmiş o kız arkadaşınız? Ben tanıyor muyum?
Eski bir arkadaşımız. Nereden tanıyacaksın kızım sen? Boşuna mı diyoruz mutfakta konuşalım diye? Gelsene mutfağa. Aa,
Sabah sabah ne oluyor ki yine sabah sabah? Sevinç. Hoş geldin. Günaydın.
<laughs> Günaydın Melda. Ben aslında Fahriye ile özel bir mesele hakkında konuşmak için geldim ama buraya bunu kurmuşlar, çadırı. Nedense beni bırakmıyorlar bir türlü.
Ya kızım bulaşıcı diyoruz ya. Bu mutfakta konuşsak ne olacak canım? Aa, ayıp yapıyorsun ama ayıptır ya.
Gördüm işte orada.
Ne orada?
Ne Allah Allah, nerede? Ay, Mazhar'ın eşyaları bunlar ya. Mazhar'ın. Fahriye yaptın yine yapacağını. Yine burada saklıyorsunuz değil mi Mazhar'ı? Bu çadırın içinde Mazhar var değil mi?
Allah. Sevinç. Ha? Sen misin? Ya ben halüsinasyon mu görüyorum, rüya mı görüyorum, gerçek mi? Bu ne oluyor ya? Biri benim ateşime baksın. Biri beni cimciklesin.
Aşkım ya ne bu halin senin Mazhar? <gasps> Ne bu? Ateşler içinde yanıyorsun sen. Nedir senin bu halin ya?
Ne biri beni cimciklesin? Ne oldu? Aa! Ya Sevinç ne yapıyorsun ya?
Çimdiklesin dedin, çimdikliyorum hayatım.
Öyle mi çimcikleniyorsun? Yani Allah Allah, kuru kuru pis pis. Ne biçim gücün var senin? Ver şunu.
Ay.